Aydın'da iki bin on beş yılı Eylül ayı dış ticaret istatistiklerine göre ihracat yüzde yirmi beş nokta üç ve ithalat da yüzde iki nokta beş azaldı. Aydın'da Eylül ayında bir önceki yılın aynı ayına göre ihracat yüzde yirmi beş nokta üç azalarak kırk milyon altı yüz bir bin dolar, ithalat ise yüzde iki nokta beş azalarak on yedi milyon dokuz yüz altmış bin dolar olarak gerçekleşti. Eylül ayında Aydın bu değerlerle Türkiye genelinde en fazla ihracatın gerçekleştiği yirmi üçüncü il olurken, ithalatta ise yirmi altıncı sırada yer aldı. Türkiye genelinde ihracat yüzde on dört nokta iki azalarak on bir milyar altı yüz elli dokuz milyon dolar, ithalat yüzde yirmi beş nokta iki azalarak on beş milyar dört yüz bir milyon dolar olarak gerçekleşti. Ülkemizde Eylül ayında dış ticaret açığı yüzde kırk altı nokta altı azalarak üç milyar yedi yüz kırk iki milyon dolar olarak gerçekleşti. Ülkemizden Eylül ayında Avrupa Birliği'ne yapılan ihracat yüzde yedi nokta yedi azalarak beş milyar beş yüz sekiz milyon dolar olarak gerçekleşti. Aydın'dan iki bin on beş yılı Eylül ayında en fazla ihracat yapılan ülke Amerika Birleşik Devletleri oldu. Bu ülkeye yapılan ihracat üç milyon altı yüz otuz dört bin dolar olarak gerçekleşti. Amerika Birleşik Devletleri'ni sırasıyla iki milyon dokuz yüz bir bin dolarla İtalya ve iki milyon beş yüz on yedi bin dolarla Çek Cumhuriyeti izledi. Türkiye toplamında ise Almanya iki bin on beş Eylül ayında en fazla ihracat yapılan ülke oldu. Aydın'a iki bin on beş yılı Eylül ayında en fazla ithalat yapılan ülke Çin oldu. Bu ülkeden yapılan ithalat yedi milyon beş yüz on sekiz bin dolar olarak gerçekleşti. Çin'i sırasıyla bir milyon üç yüz yirmi dört bin dolarla Almanya ve bir milyon yüz kırk altı bin dolarla İtalya izledi.